Merhaba çocuklar. Hikayemizin adı Somurtkan Rüzgar. Gökyüzünde güneş, ay, yıldızlar ve bulutlar, rüzgar birlikte yaşarlarmış. Ay sürekli uyuklarmış. Yıldızlar her zaman parıldarmış. Güneş sürekli neşe içinde dans edermiş. Bulutlar da gezmeyi çok severmiş ve rüzgar her zaman somurturmuş. Rüzgar öf püf dedikçe yeryüzündeki yapraklar sallanırmış. Kimi zaman koca koca ağaçlar bile sallanırmış. Rüzgarın üfleyip püflemesi hiç bitmezmiş. Gökyüzündeki arkadaşları bu duruma bir çare düşünmüşler. İlk olarak Güneş rüzgarı dünyanın güneşi gören tarafına çağırmak istemiş. Güneş rüzgara, "Rüzgar kardeş, rüzgar kardeş, somurtup duracağına gel benim önümde dünyaya gülümse. Bak ne kadar eğlenceli" diye seslenmiş. Rüzgar öfleye püfleye dünyanın güneşi gören tarafına gitmiş. Güneş rüzgara, "Haydi beraber gülümseyelim" demiş. Fakat o an yeryüzündeki canlılar sıcak ve kavurucu bir rüzgar hepimizi yakıyor diye bağırmaya başlamışlar. Bağırışmaları duyan güneş hemen rüzgara dönmüş. "Rüzgar, hemen çekil oradan. Yeryüzündeki canlılar sıcak rüzgardan şikayetçiler" demiş. Bizim somurtkan rüzgar yine öfleye püfleye söyleneni yapmış. Bunu gören ay rüzgarın haline çok üzülmüş ve rüzgara seslenmiş. "Rüzgar kardeş, rüzgar kardeş, hadi dünyanın beni gören tarafına gel. Birlikte geceleri yeryüzünü seyredelim" demiş. Rüzgar peki diyerek dünyanın ayı gören tarafına gitmiş. Başlamış somurtarak öf püf demeye. Gece soğuğuyla rüzgar birleşince bu kez yeryüzü üşümeye başlamış. Çok soğuk, çok esiyor, çok rüzgar esiyor, çok üşüyoruz diye şikayetler gelmeye başlamış. Ay bu durumu görünce rüzgara, "Aman rüzgarcığım, ikimiz sürekli dünyanın aynı tarafında birlikte olmayalım. Yoksa yeryüzü donacak" demiş. Tüm bu yaşananları izleyen yıldızlar rüzgara, "Sakın geceleri üfleyip püfleme. İnsanlar üşümekten biz güzel yıldızları seyredemeyecek" diye seslenmişler.
Rüzgar kızgın gözlerle yıldızlara bakarak konuşmaya başlamış. Benim adım Rüzgar. Tabii ki üfleyip püfleyeceğim. Ama sizin gibi belli bir yerde durursam yeryüzü ya yanar ya da donar. Siz görevinizi yapın, ben de gezerek somurtmaya, üfleyip püflemeye devam edeyim. Her şey kendi düzeninde devam etsin demiş. Tüm arkadaşları Rüzgar'ın sözlerine hak vermiş. Her şey bir düzen içinde devam ederken daha mutlu olduklarını anlamışlar. O günden sonra Rüzgar bildiği gibi somurtarak gezinmeye, üfleyip püflemeye devam etmiş. Evet çocuklar, rüzgar nasıl oluşuyor sizce? Evet, rüzgarlar sıcak ve soğuk havanın karşılaşmasıyla oluşuyorlar.